Türkiye'de ve Avrupa'da geniş takipçi kitleleri tarafından dinlenen Tarkan'ın yeni şarkısı Geççek sosyal medyaya damgasını vurdu. Yeni şarkısının yayınından önce YouTube'da video paylaşan Tarkan, sözleriyle dikkat çeken Geççek şarkısının yazılış hikayesini anlattı. Tarkan Geççek şarkısının sözleri merak konusu oldu. En son 2017 yılında çıkan son albümüyle gündeme gelen megastar Tarkan'ın dün akşam sosyal medya üzerinden duyurduğu ve saat 21.00'da yayınladığı yeni şarkısı Geççek dün geceden beri gündemden düşmüyor. Yayınlandığı andan kısa bir süre sonra Twitter'ın en çok konuşulan konusu olan Tarkan'ın yeni şarkısı Geççek, özellikle sözleriyle öne çıkıyor. Tarkan'ın yeni şarkısı Geççek'in şarkı sözleri sosyal medya kullanıcıları tarafından araştırılıyor. Tarkan'ın Geççek şarkısına AK Parti ve MHP'den ilk yorum. Trolleşmiş bir sanatçı. Tarkan'ın yeni şarkısı Geççek ortalığı adeta toz duman etti. Dün akşam yayımlanan şarkı klibiyle ayrı sözleriyle ayrı gündem oldu. Özellikle sosyal medyada şarkının iktidara yönelik bir eleştiri olduğu yorumları yapıldı. Muhalefet Tarkan'ın şarkısına övgüyle yaklaşırken, AK Parti ve MHP cephesinden de Geççek şarkısıyla ilgili ilk yorumlar gelmeye başladı. Tarkan'ın Geççek şarkısına AK Partili isimden ilke tepki. AK Parti İzmir Milletvekili Alpay Özalan ise kişisel Twitter hesabı üzerinden hem muhalefete hem Tarkan'a yüklendi. Özalan, hiçbir projeleri yok, programları yok. Trolleşmiş bir şarkıcıyla avunuyorlar. Umudu Tarkan olan bir muhalefet, kümes bile yönetemez. Utanmadan devleti yönetmeye talip oluyorlar. Paylaşımında bulundu. Tarkan'ın Geççek şarkısına bir tepki de MHP'den. MHP'li Metin Özkan TV 100'de katıldı programda, Geççek şarkısını Tarkan'a HDP sufle verdi dedi. Metin Özkan devamında, Tarkan yakalarsam mıd mıd sözlerini de hatırlar ifadelerini kullandı. Özkan klipte korsan yayın yapıldığını öne sürerken insanların dinlenmesinin kliple normalleştirilmek istendiğini iddia etti. Şarkıyı CHP sipariş etti. Diriliş Postası'nın yazarlarından Murat Özer de Tarkan'ın şarkısının CHP tarafından sipariş edildiğini iddia etti. Canlı yayında tartışma çıktı, Barış Yarkadaş ise bu iddiaya gülerek karşılık verdi. Program sunucusu Erdoğan Aktaş da araya girerek Murat Özer'e kanıt sordu. Murat Özer, iddiasına kaynak olarak şarkıyı CHP'lilerin paylaşmasını gösterdi. İYİ Parti lideri Meral Akşener, şarkıyı paylaşarak çoğu gitti diyez işareti az kaldı dedi. Akşener'in yanı sıra CHP, İYİ Parti ve HDP'den isimler de şarkının sözlerine dikkat çekerek paylaşımlar yaptı. Gamze Akkuş İlgez de artık bu devrin sonu geldi. Gidecekler ve dertler bitecek dedi. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ise Tarkan Geççek şarkısıyla hislerimize tercüman oldu. Sanatçılar sesini yükseltiyor paylaşımında bulundu.
Tarkan yeni şarkısıyla ilgili ne dedi? Tarkan yeni şarkısı Geççek ile ilgili duygularını şöyle ifade etmişti. Bir yıl kadar önce ruh halimin çok iyi olmadığı bir dönemden geçtim. Pandemi, dünyada olup biten üzücü olaylar, insanlığın endişe verici gidişatı, doğanın yok edilişi gibi bir sürü şey beni çok olumsuz etkilemiş, umudumu kaybeder gibi olmuştum. O anlarda bu şarkının melodi ve sözleri içimde yankılandı. Geçecek geçecek elbet bu da geçecek, gör bak umudun gününü gün edecek. Hepimize iyi gelecek bir şarkı yazmalıyım dedim. Belki bu şarkı bizi biraz teselli eder, bize moral verir, umut olur diye düşündüm. Geççek rekora koşuyor. Şarkı YouTube'da kısa sürede trendlere girerken, 18 Şubat 2022 saat 11.18 itibarıyla 3 milyon 200 bin görüntülenmeyi aştı. Şarkı aynı dakikalarda 330 bin beğeni aldı. Geççek şarkısının ön izlemesini Tarkan'ın Instagram hesabında 4 milyon 800 bini aşkın görüntülendi. Şarkı Instagram'da 520 bine yakın beğeni aldı. Şarkı Twitter'da ise 7.8 milyonluk görüntülenme aldı. Tarkan'ın paylaşımını 56.6 bin kişi alıntı ve retweet yaparken, 247 bini aşkın beğeni aldı. Ayrıca Geççek Facebook ve Ekşi Sözlük'te de gündem oldu. Tarkan kısa sürede tüm sosyal medya mecralarda büyük bir başarı elde ederek müzik dünyasında son yılların en hızlı çıkış yapan ve en çok konuşulan şarkısı oldu. Şarkıya ünlülerden de mesajlar yağdı. Gonca Vuslateri, Tarkan ne güzel bir şarkı bu. Tam böyle aile şarkısı. Demet Akalın, biri üstümüze inci tanemi açsın. Şahan Gökbakar, kimisi politik anlar, kimisi pandemi anlar, kimisi dünyadaki kötülükler anlar ve kimileri de başka şeyler. Anladığındır, hissettiğindir o şarkı senin için. Sanatçının hislerini ve sebeplerini sorgulamayın, kendi hissettiklerinize odaklanın, keyif alın. Sanat böyle bir şey. Diyez işareti geçecek. Metin Hoca, ne güzel hatırlattı sevgili Tarkan, değişim kaçınılmazdır, her şey yenilenir, iyiye evrilir, doğanın diyalektiğinin önünde hiçbir güç duramaz ve güzel günler hep gelir, güç sarhoşu ve tüm kötülerin, kötülüklerin yeri tarihin çöplüğüdür. Selda Bağcan, helalsin Tarkan. Nihayet kükredin. Fazıl Say, Tarkan'ı isyanında haklı buluyorum, bence çok iyi etmiş hissettiklerini şarkıya dökerek. Pop müziğin megastarı, ülkesine, halkına sahip çıkan sözleri sağ olsun içinden geldiğince dökmüş. Milyonlarca genç insanımıza bu ülkede güzel ve umut dolu bir gelecek hazırlamalıyız. Devam. Doğa Rutkay, ortama güğüm diye düşmek bu olsa gerek. Yakışır. Severiz kendisini ezelden beri. Selçuk Balcı, gerçekten starsın.